Beşiktaş'ın sayfalarına da geçelim. Az bir vaktimiz kalmış gerçi. En azından bir giriş yapmış oluruz seninle Mehmet. Fotomaç 4 diyeceğiz. Sergen Yalçın Galatasaray derbisinin taktiğini belirledi. Parola hücum olacakmış. Zirveye ortak olmak için kazanmamız şart. Deplasmandayız diye savunma yapmayacağız. Büyük takım hücumla kazanır ifadesini kullanmış. Onlar da tabii Sergen Yalçın'la hakikaten bir hava yakaladılar. Yani şöyle yorumlar duyuyorum. Beşiktaş kazanırsa açıkçası şaşırmayız diyor yorumcuların bazıları da. Çünkü o güveni verdi. Velev ki kazandı. Dediğin gibi o diğer taraftan da bir beraberlik çıktı. Trabzonspor Başakşehir mücadelesinden. Ya işler nasıl gelişir Beşiktaş adına? O havayı artık yakalayıp üst sıralara iyice tırmanır mı?
Şimdi dedim ya biraz önce o Galatasaray'ın tablosuna bakarken oradan Fenerbahçe galibiyetini çıkarsanız başka şeyler olurdu.
Zorlar mı?
Şimdi Beşiktaş'a da bir Galatasaray galibiyeti eklerseniz o zaman başka şeyler konuşacağız.
Ne olur? Ne konuşuyoruz?
Çünkü Beşiktaş'ın ya bir kere Beşiktaş bunun devamını getirir. Devamını getirir derken nasıl?
Bir de fikstür avantajı da var sanki, değil mi? Fikstür avantajı da var rakipleriyle kıyasladığında, evet.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki çok ciddi bir avantajı var. Mesela Galatasaray sonrasında Trabzonspor'la oynayacak. Trabzonspor Galatasaray ve Alanya ile oynayacak. Herkesin sıkıntılı maçları var. En kolayına bakıyorsunuz. Görece olarak Beşiktaş'ın bir Fenerbahçe maçı var. Onu da içeride oynayacak. Ki bu Fenerbahçe ile yarın öbür gün ne halde olacak bilmiyoruz. Şimdi şunu söylüyorum. Beşiktaş kazanırsa ne olur? 43'ten 46 yapar.
Evet.
Ekstra bir motivasyonla devam eder. Galatasaray'a vuracağı darbe 3 puandan çok daha fazla olur. Sergen Hoca'nın sözlerine katılıyorum. Bu arada Beşiktaş'ın Sergen Hoca ile aldığı maçlara bakıyorsunuz. Galibiyetlerin yanında bir mağlubiyet, bir beraberlik var. Hangi mağlubiyet? 1-0'lık Başakşehir mağlubiyeti. Neden 1-0'lık Başakşehir mağlubiyeti? Çünkü Başakşehir'le Beşiktaş arasında haksız rekabet var kaleciler anlamında. Sen de gelmeyeni kaleye sokabilen bir Karius varken orada gelenlere tek başına duvar ören 7 pozisyon var çünkü Mert'in çıkarttığı. Mert var. Kalecileri değişseydin belki de Beşiktaş o gün farklı kazanırdı. Derbi oynanacak. Yine haksız rekabet. Niye? Galatasaray'ın Muslera'sı var. Senin elinde Karius var. Yani stat ışıkları yine gözlerine alır mı? Efendim nasıl bir formül düşünüyorlar? Çok yorucu bir şey ama bu. Futbolcu grubu içinde, hoca içinde, taraftar içinde. Yani kaleye gelen her topta acabayla yaşamak, acabayla o 90 dakikayı oynamak yani insanın nabzını yükseltiyor.
Evet.
Bir de öyle anlar var ki tam maçı kopartacağınız anda sizi sırtınızdan bıçaklıyor.
Doğru.
Kolay gelsin Beşiktaş'a.
Volkan Babacan'dan sonra Hollandalı kaleci de listede son aday Zoete olmuş. Kartal Utrecht'te kiralık olarak forma giyen 29 yaşındaki Jeroen Zoet'i transfer etmeyi planlıyor. Önce kaleyi sağlama alacak. Erdal Torunoğulları ve Ali Naibe izlemiş oyuncuyu. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve onunla anlaşma sağlanacak ifadeleri var. Sergen Yalçın da onay vermiş. Karius da yoldan ayrılacak herhalde artık.
Yani
Çok fazla eleştiri alıyor.
Karius bu konuda çok ciddi mesai harcıyor. Hani beni gönderin mesaisi. Yani şu var, Karius'u biz ne dedik? İlk geldiğinde Karius. Dedim ki ben yılın transferi. Neden yılın transferi? Bu adamın pasaportuna bakıyorsunuz. Kariyerine bakıyorsunuz, yaşına bakıyorsunuz, oynadığı seviyeye bakıyorsunuz. Bu kriterlerde bir oyuncu transferi ben bilmiyorum. Bu kriterlerde bir oyuncu transferi ben bilmiyorum. Şu anlamda Anelka buna yakın. Anelka daha yaşlıydı geldiğinde ve Anelka kadro dışı bırakılmıştı. Kimsenin teklif yapmadığı bir oyuncuydu. Bir İspanya'dan özür diliyorum, Villarreal olması lazım. Villarreal'in verdiği paranın 3 katını Fenerbahçe verip transfer etmişti. Şimdi Karius Şampiyonlar Ligi finali oynayıp gelmişti. Tamam, orada yakmıştı Liverpool'u ama şimdi geldiğimiz noktaya bakıyorsunuz. Beşiktaş her maça bir endişeyle başlıyor, bir korkuyla devam ediyor. Ya panik havasıyla bitiriyor ya da hüzünle bitiriyor. Yani Karius'a rağmen maç kazanabilen bir Beşiktaş. Dolayısıyla bir an önce ya Karius iyi kaleci, Karius ya ben onu düşünemem.
Yollar ayrılacak.
Ben Beşiktaş'ım. Burası futbolcu yetiştirme yurdu değil.
Peki adı geçen isimlere gelirsek, o kısımda birçok kişi sana aslında katılıyordur muhtemelen.
Adı geçen isimler.
Volkan Babacan'la anlaşıldığı yönünde haber var. İşte son aday Zoet karşımızda.
Şimdi
Volkan doğru bir aday mı?
bak şunu söyleyeyim.
Ne dersin?
Volkan Babacan bizi dinliyorsa, bir yerden duyuyorsa, duyarsa hakkını helal etsin. Volkan Babacan'ın ailece görüştüğü bir kardeşimiz var. Malatyalı bir kardeşimiz var. Ben de onu çok severim. Ondan dolayı, onların anlatımlarından dolayı Volkan'ın son derece iyi bir insan olduğunu biliyorum. Buna da eminim. Çok kaliteli bir insan olduğunu, karakterini. Ama kalecini beğenmiyorum. Ve bunu da söylüyorum. Defalarca söyledim. Milli takımdayken de, Başakşehir'deyken de. Yani o bir numaralı formayı giyerken de. Volkan Babacan Beşiktaş'ın aradığı kaleci midir? Karius mu, Volkan mı? Tabii ki Volkan. Ama bence Beşiktaş'ın çok daha garantili hissedeceği bir kaleci ihtiyacı vardır.
Bu kaleci Zoet olur mu? O konuda da çok emin değilim açıkçası. Yani evet. Bir de şunu merak ediyorum. Neden bir yerlerden işte 30'una merdiven dayamış, 30'unu geçmiş kaleciler aranıyor, alınmak zorunda kalıyor? Galatasaray'ın Muslera'sı var. 33 oldu ama kaç yıldır burada. Fenerbahçe'de Berke'yi almış, üstüne gitti Altay'ı aldı. Trabzonspor zaten kaleci cenneti. Beşiktaş niye bu süreci yaşıyor? Bir de ben çok özel bir isim olmadığı sürece olumlu anlamda bu yabancı kaleci olayına çok sıcak bakmıyorum.
Devam edelim, maça geçelim. Fanatik gazetesindeyiz. İkinci sayfa karşımızda. Önce Beşiktaş'ın gündemini değerlendireceğiz. Ardından da Galatasaray'ın manşetlerine bakarız bir kez daha. Sergen Yalçın, Fanatik ikinci sayfadaki açıklamaları. Hücum yapan bir takım olmak istiyoruz. Sürekli kovalayan, sürekli arayan bir takım olmalıyız. Burası Beşiktaş, işimiz zor açıkçası. Şampiyonluk da zor açıklamasını yaptı. Bir yandan tabii yükselen performanslar var. Burak'ı konuşuyoruz, onun performansını konuşuyoruz. Derbide yani doğru bir planlama yapmalı ki zafer gelsin. O planlama peki ne üzerine olmalı, ne dersin? Alırsa zaten yolu açık demiştim bir önceki saat dilimizde. Biraz daha saha içine girersek nasıl bir oyunla, nasıl bir 11 ile sahaya çıkmalı?
Valla Sergen Hoca en iyisini bilir. Çok net söylüyorum. Bunu neye göre söylüyorum? İki maçta puan kaybettiler. Bir tanesi Başakşehir maçı. Onu ilk bölümde anlattık. Kaleci farkıyla Beşiktaş muhteşem oynadı. Doğru oyun oynadı. Ama 7 tane pozisyon var. Mert'i geçemiyorsun. Bazen oluyor böyle şeyler. Bir de üstüne kalecinin Karius. Diğer maç Trabzonspor maçı. Trabzonspor'un belki de özellikle ikinci yarısında bu kadar mahkum oynadı, bu kadar çaresiz kaldı. Başka bir lig maçı olmamıştır bu sezon. O maçta 2-2 son dakika golü gidiyor orada ne var? İşte diyoruz onun Sörloth'u var, senin Muslera'nın var. Karius'un var yani. Orada da çaresiz kaldığın bir pozisyon. Ama bu iki maç özelinin dışına çıkarsak Beşiktaş doğru futbol oynuyor. Doğru kadrolar, doğru futbol oynuyor. Yani Sergen Yalçın etkisi diye bir şey var mı? Var arkadaş, kimse kusura bakmasın. Hani Sergen'in kupalarım var, oyun var mı? Yok, yok. Ama Sergen Yalçın nasıl futbolcuyken insanlara umut vaat ediyordu, umut veriyordu. Şu anda hoca olarak da bunu yapıyor.
Peki Galatasaray adına işler nasıl? Bir başlıklara bakalım. Terim futbolcularına galibiyet emri vermiş. Fotomaç gazetesindeyiz. Yeni hedef Beşiktaş. Fenerbahçe'yi yendi ve yenmesi de sen çok önemli bir eşik demiştin. Beşiktaş'ı da geçmek istiyorlar. Hem tabii zirve mücadelesinde sürdürmüş olacaklar hem de ilk yarıdaki maçın rövanşını da almış olacaklar. Ekranlarımıza geldi. Artık kayıp istemiyorum dedi. Sivasspor maçındaki 2 puan kayıp nasıl yansır derbi mücadelesine?
Ya şu var bakın. Galibiyet seriniz kesintiye uğradı bir. Ama burada ne görüyoruz? Hala 49 puandasınız.
Tamam.
Hala 49 puandasınız ve iki rakibiniz var önünüzde. Trabzonspor'un da kazandığını varsayalım. O da 52 yapıyor. Bunlarla maç yapacak mısınız? Yapacaksınız. Demek ki hala ipler sizin elinizde şu an itibariyle. Ama Beşiktaş maçında puan kaybederseniz, Beşiktaş maçında maçı kaybederseniz önünüzdeki takımlarla olan süreci kendiniz kontrol edemiyorsunuz. Onların puan kaybetmesini bekliyorsunuz. Sadece onları yenmeniz yetmiyor. Artı arkanızdan siz 49'dasınız. Sivas var. Siz de aynı puanda.
Doğru.
Ve Beşiktaş da 46 ile ensenize yapışıyor. Yani şu anda sadece önüne bakan Galatasaray var.
Peki şimdi 3 puan çok kritik.
Ama
Nasıl alacak bunu? Yani
yani nasıl alacak? Bir kere Galatasaray 1-0 önde başlayacak maçı.